Üf ya, benim hiç kimsem yok. Hiç kızım, hiçbir şeyim yok. Bodyguard?
Evet.
Ben bir kız istiyorum.
Tamam, bu taraftan hadi.
Tamam, hadi gel bakalım. Ah, merhaba, sen e, memnun olman gerek.
Melina mı? Geç.
Pardon pardon. Wednesday?
Evet, benim.
Ee, seni evlatlık alıyorum.
Evlatlık mı alıyorsun?
Evet, aldım bile. Bak, bakın.
Olamaz.
Bunun gerisi yok. Hadi gel bakalım, evime gel.
Hadi gidelim. Bir, iki. Evi gerçekten kötüymüş.
Senin kadar değil.
Benim tarzım bu.
Tabii ki hayır.
Ay, nefret ederim.
Üf, ben de bundan nefret ederim.
Evet, konu ne?
Süper güçler. Wow. Göstersene.
Ateş ejderhası. Bay bay ateş ejderhası.
Öbürsü? Öbürsü?
Zombiler. Ruh. Ve ölmüş asker.
Ne? O kadar yapabilir miyim? Bakabilir miyim yine?
Hey!
Şimdiye kadar bunlar benimle kalsın. Sayın.
Birkaç tane daha var.
Ne? Benim o kadar bile yok.
<laughs> Dünyaları çağırabilirim.
Çağırma.
Çağıracağım. Mars. Bay bay Mars. Ve dünya. Biz işte buradayız.
Oh.
Bay bay.
Sen de benim süper güçlerimi görmek ister misin?
Bekle bekle. Bir tane daha var canım.
Kaç tane var?
O en güçlüsü.
Ne?
Doğa.
Hayır, kullanma.
Kullanacağım.
Bir dakika, düşündüğüm kadar doğa o kadar da kötü değil. Çiçekler, ağaçlar.
Sen öyle san.
Ha?
Hazır mısın?
Hayır.
Doğa sarmaşıkları.
Tamam. Sonrasını... Tamam, bakabilir miyim yine?
Beni öyle çabuk kandıramazsın.
Ama bu kandırabilir. Bak yüze. Yüz sana diyor ver onları.
Bu. Ne oluyor be? Ah.
Sana söylediğim kadar. Bu kandırabilir.
Arkadaşlar ne yapmalıyım? Hemen yardım edin yorumlara.
Şimdi sen sana bir şey vereceğim.
Bu ne?
Su.
Seni kötülerden koruyacak.
Aa ne güzel. Senden koruyabilir o zaman beni.
Esprin hiç komik değildi.
Espri değildi, gerçekti. İşte seni şimdi birazcık ısıtalım.
Ne?
<laughs> Çok komik değil. Tamam.
Ne yapıyorsun?
Bağırmaman için bu. Etkisiz hale getirildi. Şimdi görüşürüz. Bütün süper güçlerim bitti. Sadece köpüşüm ve su gücüm ve koruma var. Ne oldu köpüş?
Üzüldüm sana Melina. Pardon Wednesday.
Ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım Melina? Ah, pardon Wednesday.
Plan. Plan şu. Şimdi, şimdi ilk olarak e, onun odasına gideceğiz. Acı biberle alarmları söküp onları alacağız ve bir yere saklayacağız.
Aa Melina ama o çok kötü bir plan.
Hey!
Ama sen kötüsün.
Planlarıma karışma. Evet.
İşte bak. <laughs>
Sessiz ol. Burada kal. Görüşürüz. Ay. Şunu da bir öğrenemedik. Şu acı biber işte burada. Çok kolay oldu. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizin için her şey. İşte geldim kraliçenin odasına. Acı biber sosum da var. İşte yüzüklerim. Bunu sakın evde denemeyin. Olmayacak. İşte yüzüklerim. Burada da kraliçenin yüzükleri varmış. Bu güzel, bu da güzel. İkisini de alsam acı biber sosuyla. Alacağım. Alarm vardır.
Kimse burada mı? Bodyguardlar hemen.
Kaç!
Kimse burada, bodyguardlar hemen gelin. Kimse yokmuş. Kafam. Bodyguardlar gelmeyin. Bari kalkayım, sabah olmuş. Yüzüklerim yok. Wednesday'in yüzükleri de yok. Benim yüzüklerim burada ama Wednesday'inki yok. Hemen gitmem gerek.
Geldim. Müzikleri bir yere saklamam gerek. Ne oldu köpüş? Ref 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 ref. Evet.
Ben de, kita- ben de kitapların arkasına sakla.
Hayır, ben yastığımın altına saklayacağım.
Hayır.
Geç buraya, koru şunları. Su kafesi. Ben gidiyorum.
Miss Wednesday Addams sen neredesin?
Kahve içmeye gitmiştim peri arkadaşlarımla.
Fan, fanilerin yanında.
Hayır, peri arkadaşlarımla.
Hmm, anladık. Hadi ver bakalım.
Deyiver bakalım.
Yüzüklerini ver. Ben hemen o oda, ben hemen o odaya gidiyorum.
Bak etrafıma. Tam için elli like.